E, merhaba arkadaşlar, ben Metro Dövüş dört X. Bugün sizlerle birlikte e, iki gündür, e, beş gündür uğraştığım evi gösteriyorum. Bakın böyle bir ev. O kadar çok büyük ki uzakta bile bakılınca hiç küçülmüyor. Bakın, hiçbir yerde gözükmez. Yani sadece bu yerlerde yapmak istedim. İlk önce eve geleceğiz. Sonra bir katını tamamlayacağız. Kaç günü tamamlayamadım yerleri yapacağız. İlk yerden başlayalım. Şuraya su bastı. Su basınca halılar gitti. Halılar gitti. İlk önce şu asansörden başlayalım. Dur, şurada çalışma masaları var. Şurada şeyler falan filan işte. Falan filan fıstık. Şuralarda da neyse ben buraları dur ya. Ben şurada şu yerleri dur. Neyse. Kapatalım. Kapatalım da şikayetçi olmayalım. Bu ev satılık bizim. Evet. Şu, şurada da bir yer var üçlü. Burası da özel bir yer. Sadece takipçiler var. Gördünüz ya. Bakın. Demir külçesi var üç tane. üç tane altın külçesi var. üç tane elmas tane şey. Tamam, alalım. Atalım da. Dur. Nerede ki ya? Ya, of. Sen bir git. Ya, üç zümrüt. Birinci zümrüt, iki zümrüt, üçüncü zümrüt. Yani burası. Ben neyse. Biraz köylerde takas edeceğiz. Bize bu zümrüt olsun. Ama bugün Minecraft'ta evimizi tamamlayacağız. Özellik tamam, zümrüt de alalım. Ne olur ne olmaz. Meşe bu dört iki e, şu ka şu katı biliyorsunuz. Tamam. Tamam. Allah. Abi neden çıkamıyorum ben? Tamam. Burada büyük bir yatak ranzaları var. Burada yemekler var. Burada da tuvaletimiz var. İkinci kata gitmek. Evet, tuvaletini yapmak, Minecraft tuvalet yapacaklar böyle yapsın. Benim yaptığım gibi. Beyaz şeyi alsınlar.
Bez betonu alsınlar. Dur, şu katı da öğrenin. Şurada da ikili, yani dörtlü yaptım. Burada yemekler var. Burası, burada bir tane küçük bir balkon var. Di yok. Burada ee, özel bir yer var. Sadece size söyleyeceğim. Şurada bir tane kapı var ya. Şu odaya girmek için, ama aslında tam tersi. Yolun sonu. Bakın. Yani bura, bu yani burası arka kapı. Arka kapı, yani arka kapı önemli arkadaşlar. El, evlerde en önemli şeylerden birisi. E, bugün Minecraft'ta da bunun gibi şeyler yapacağız. Ee, buradan da, da bir odaya gidiyoruz. Zindana gidiyoruz. Zümrüt'ü de alalım. Zümrüt bir şey olmuyor. Dur ya. Zümrüt şöyle koyduğumuzda gitmez. Neyse. Öyle. Bu asansörde bunun aynı asansörü e, gezmeyeceğiz. Saçmalık. Burada çok özel bir asansörümüz var. Evet. Bu asansör çok zindan. Bakın burada demir kapı var. Aç. Dur. Bak. Lar. Sen alalım. Şunu şuraya koyalım. Tamam. Tamam. İşte bakın zindana gidiyoruz. İşte zindan. Böyle bir zindan. Ama biz ama biz zindanı gezdirmek için. Burası da yatak, zindan yatağı. Ya buraya bir tane e, köylü koyacağım. İşlemiş köylü. E, burası da kapı. İstediği kadar kapıyı kapatamaz. Çünkü demir kapı ama kırabilir. Yani Minecraft'ta zor kırılabilir yani. Neyse. Kaçıncı kattayız? E burada bir tane kapı var. Burada bir üst. Aa, burada bir tane asansör var. Hatırladığım üzere Burası yani ikinci kat, küçük kata giriş. Devam edelim. İşte öyle bir şey var. Burada dörtlü tak var. Buraya ben merak etmeyin. E, burada fırınlık var yani fırın. Eğer Minecraft çok oyunculu mod olursa fırın koyacağım. Misafirler olacak. Neyse. Bugün Minecraft'ta da bu evi dedim sonuçta Allah. Burası biraz ıslanıyor. Yerleri paspas yapsak iyi olacak. Neyse arkadaşlar. Tamam. Burada bir büyük bir yataklık var. Burada bir tane ağaç yaptım. Güzel olsun diye. Bu yüzden de arka bahçenin ardından yer. Bugün de ne şey yapacağız? Dur şimdi. Dur kırık taş. Tamam. Anlaşıldı. İşte evimin eşyalarını bununla yapacağız. Kırık taş önemli. Kırık taşsız bir ev yapacaksınız. O işin ustası benim arkadaş. Neyse. Evet, iki Yusuf Ertuğrul Pro'ya, iki yüz Gamer kafaya ve ve Metro Otobüs X abone olun, seviniriz. Lütfen, lütfen, lütfen. Oldunuz mu? Videoyu izlemek için abone olun. Like atın. Abone olmadan bu videoyu izlemeyin. Kanala bu videoyu izlemek isteyenler kanala abone olacak. Ve istediği her şeyi yapacak. YouTuber mu olmak istiyorsun abi? O işi o işi bilen yapar yani. Neyse. Bakın. Evimi koruyacak bir ev var. Evim var.
Evet. Evet. Ee, e, e. Aa, dur. Kapatayım da iyi. Ee, burayı yapacağız. Hmm. Ne olur. Super Bear ve Adventures oyunlarında bu pazartesi günü Super Bear Adventures'ın altıncı bölümü gelecek. Birinci bölüm mü? O birinci bölüm biraz sıkıcıydı. Ben söyleyeyim mi? Kaplumbağa Köyü'ydü birinci bölüm ismi. Ama iki de Kaplumbağa Köyü var yani. Arkadaşlar ikinci bölümde Kaplumbağa Köyü olduğunu sanmayın. Kaplumbağa Köyü var yarısında ama oyun ama oyun macerası diye geçiyor, geçiyor diye okuyorum. Golemle savaştım. Öldüm. O yüzden rica ederim sakın golem goleme gitmeyin. Yani ustasıysanız. Ben acemi değilim, usta da değilim bu oyunda. Çok iyi, çok iyi us, ben çok iyi usta da değilim. Acemi de değilim. Yani normalim ben. Neyse. Evimiz evimiz yani evimiz şu anda bitti. Hemen böyle bir oda. Işık koyarız. Da ben ışık koyayım. Şu D C müzik diskini alalım da nasıl tüf beşe basamak diyordu değil demem. Burada ne var? Oğlum dur şu bir haritaya bir bakalım. Ne var? Bakın burada şehrimiz var. Bakın burada şehir var. Dur. Bak böyle bir ses çıkartıyor. Bir oda daha var. Asansör karşıda bir nerede olduğumuzu hatırlamadım. Açalım. Kapatalım.
Dördüncü bölümü de biliyorum. Ben beş, bir, iki, üç, beş. En son kata geldik. İşte zindan vardı ya. Ha da zindan burada. Ve bakın zindanın gerçek iç halini de gördünüz. Ha, buradaki evi bitireceğiz. Hmm. Evet. Tatlı ya. Ama ama şuradaki iki ev o kadar güzel olmuş ki bayılacak, bayılamayacaksınız arkadaşlar. Bu eve kaç gün uğraştım biliyor musun? Bir değil, iki değil, üç hatta. Üç de değil, dört de değil, beş de değil, altı da, ah, tam altı gün uğraştığım ev. Dur. Şöyle bir kapılık kapı yapalım. Sonra şuraya bir kapı. Tamam şöyle. Tamam. Evet. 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 Bam bum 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 bam bum bum. Bum bum bam bum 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 bum. Bum bam bum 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 bam bam bum bum. Bum bam bum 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 bam bum bum bum. Bum bizi seven yorumlara yazsın. Bum bam bum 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 ba da da. Bum bam bum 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 bam bum. Super Bear Adventures oyunu daha bitmedi. Sezon sonuna geldik arkadaşlar. Arkadaşlar sezon sonuna geldik. Üzülmeyin. İkinci sezon olacak. Yani olacak yani. Bum ba bum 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 ba bum bum bum. I online I I falan falan la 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 yorumları yazsın bu bu yorumlarda da en iyi benim ayı benim hanım Beren barala barala benim ayı için var herkesin arkadaşı var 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 benim ismim Süper Ayı Süper Bear Atlantis aldım seni her şeyde her şeyi severim benim işim de ben ayıları kurtardım okulda iyi gittim dersleri çalıştım. Ayıyı kurtardım.
Morbaldan etkilenmedim. Hapse girmedim. Ama galiba geleceği görüyorum. Arkadaşlar ben bir, yer, bir yerden gördüm. Biz mor balda karatede boss'unu öldükten, öldürdükten sonra kelepçeliyoruz. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Stitch'imiz büyüyor ve Stitch oluyoruz. Stitch büyüdüğü sırt çantası değil. E, yakın arkadaş. Bam bum bum bum. Bum bam bum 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 bam bum bum. Evet evet patsa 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 sa la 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 la. Arkadaşlar resmen beşinci kat bitmek üzere. İyi bir iyi bir oldu. Dur. Şuraya Şuraya hatta dur. Büyük bir yatak olsun. Bam bum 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 bam bum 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 bam bum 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 bum. Arkadaşlar sizin hayatta en sevdiğiniz şey nedir? Evet. Bum bam bum bum bum. Beren zeki mi? Zeki değil mi? Tembel mi? Değil mi? Yorumlara yazın. Bence Beren süper ayı olduğu için zeki. Zeki diyorsunuz da buyurun. Ben Beren yeni yükledim ya. Arkadaşlar. Bir anda oraya on altı ayı nerede kurtardım? Ay on yedi ayı nerede kurtardım? Ben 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 ne bileyim arkadaşlar. Ne bileyim. Ne bileyim. Bum bam bum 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 bam bum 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 bam bum bum. Dur ya arkadaşlar şuradan bir çıkalım. Ev nasıl gözükecek? Vay, ev çok güzel gözükecek, gözüküyor. Ev görünüşü böyle bir ev. Çok güzel bir ev. Hmm. Hemen ama geç büyüteceğim. Bum bum bam bum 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 bam bum bum bum. Bum bam bum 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 bam bam bum bum. Dan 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 bum bam bum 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 bam bam bum bum. Dan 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 dan. Bam bum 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 bam bum bum bum. Bam bam bum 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 bam bam bum.
Tamam arkadaşlar, ev bu güzel oldu evimiz. Tamam. Burada da oda yaptım. Hep buraya da bir şey yaparız. Tamam. Dur. Bizim karakter biraz kötü. Ne lazım? Evet, züm. Zümrütle şunu değiştirelim. Tamam, bugün birazcık zümrüt ve e, yok ya. Maden hattı yapalım. Maden tren. <coughs> Biraz maden geçelim. Neyse. Dur. Bakın şurada yakınlarında çok güzel bir şey var. Neyse. Azıcık da trene bineceğiz. Maden hattında havalimanında bir tane uçak var. Onu bineceğiz. Ve sonra buradan uzaklaşacağız. Baktım ya bu şehirden. E, e. Durun bak. Bakın. Bakın. Yani biraz saçma yapmışlar. Yaptı. Bu şehrin bile yarısını bilmiyorum he. Mesela ben bu şehrin yarısını bilmiyorum daha. Hem şuraya geçeceğiz. Tren yavaş. Bakın turbo hızı görecek mi? Bakın. Turbo hızı. Ne kadar hızlı gidiyor ya. O kadar güçlü aslında tren. Bakın. Bam bum bum. Bum bam bam bum bam. Bakın. Dur arkadaşlar. Bak yine maden hattı geçiyor. Hmm. Minecraft, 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 Minecraft. Minecraft'ın en sıkıcı bölgelerden birisine geldik. Diğer bölgeler daha eğlenceli. Ama burası da sıkıcı değil yani. Bir yere gezdireceğim sizi. Havalimanı.
Neyse. Minecraft. Ya şuradaki evi çok merak ettim he. Şurada bir tane ev var, onu merak ettim. Neyse. İnelim. Neyse. Minecraft. Tamam inmiş. Bu inmiş. La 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 la. Neyse. Biraz yemek yiyelim mi? Neyse arkadaşlar, videomuza devam edeceğiz. Şuradaki evi merak ettik. Tamam. Bir. Bakın. Aa, bakın koyun var. Kendim gizlice gireceğim. Hemen bir şey demedi. Çakmak. Çakmak alalım. Evet. Tamam neyse. Çıkalım. Şuraya. Dur. Allah. Arkadaşlar. Evi yakacağım. Kıskandık. Gel çakmak. Çakmak tipi böyle. Ya kaçalım. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Tamam beni. Tamam kaçtık. Evet. Dediğim. Arkadaşlar. Tamam. Neyse. Trenden inelim. Durak çektik. Abicim atlarımız al. Tamam. Ondan sonra bir durağa gideceğiz. Hatta. Allah. Ne bana bak. Allah. Neyse. Allah.
E, burada üç yaka var arkadaşlar. İki yakada bu tramvay hattı geçiyor. Bir yakada da bir şeye geçmiyor yani. Bir şeye geçmiyor. Yani bu yaka biraz sıkıcı yani. Diğer yaka daha eğlenceli. Bana göre.
Gerçekten
Ee, şurada şey var. Hmm.
yanlış
Hmm. Arkadaşlar sanki böyle düz gidiyoruz. Abi ooo. Oğlum ne biçim tutuyorlar? Abi nasıl tutuyor? Arkadaşlar nasıl tutuyor? Yani oha. Sen şurada çok şuradan bir inelim. Şurada çok güzel bir şey göstereceğim. İn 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 in. Hoppa. Bakalım. Tamam. Dur. Dur. Neyse. Şurada şuraya da. Şurada. Dur. O konuş bak. Neyse. Neyse. Çektik. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumları yazmayı unutmayın. Haydi bye. Bye bye. Hadi bye. Hadi bye bye. Allah.